Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çember ve daire ünitesindeyiz. Test 10'a geldik. Çemberde teğet 2 kısmına. Aslında bu tarz bir kısım da demeyelim. Öğrendiklerimizin uygulamasını yapacağız sadece. Saniyelik soru neden? Biz diyoruz ki çember üzerindeki bir noktadan çembere teğetler çizildiğinde değme noktalarına kadar olan mesafe eşittir. Bura buraya eşit. Yani 5x eksi 1'in 4x artı 7'ye eşit olduğunu görüyoruz. Bunu buraya, bunu buraya atarsak x 8 olarak bulunur. 1 Adana. Şekildeki çember A noktasından çizilmiş teğetler. Şimdi bir defa A noktasından buraya çizilene kadar olan mesafeler eşit. Yani şurası x artı 9 ise burada x artı 9. X artı 9 olması için şu parçanın x artı 1 olması lazım. Dikkat et, buradan buraya T çizilmiş buraya. O zaman uzunluğu aynı. Şurayı güzel yazamadım. Bura x artı 1 ise şu parça da x artı 1. Bura x ise burada x. DE'nin toplamı ne oldu? 2x artı 1. DE burada da 7 verilmiş. 2x 6'dan x 3'e tekabül ediyor. 2 Ceyhan. Üçgenin çevresi 28. Üçgenin iç çemberinin merkezi çizilmiş. BC 6 ise AF nedir? Şimdi BC bura 6 mı? Şimdi ben buraya A dersem B dersem A artı B 6 güzel. Buradan buraya teğet, buradan buraya teğet, boylar eşit. Öyle değil mi? Biz onu öğrendik. O zaman şu parçanın da A aynı mantıkla bura B ise buranın da B olması gerektiğini biliyoruz. Bura C ise burada C. Çevresi 28'di. 2A, 2B, 2C'dir çevresi. A artı B artı C'nin 14 olduğu görülüyor. Peki. A artı B, BC uzunluğunu veriyordu. 6. C uzunluğu 8. Neyi soruyor? AF. Bu da zaten C'ydi. 3 Ceyhan. Kural, pratik. Merkezi gördün mü? Teğetin değme noktasına kesinlikle birleştir. Bu diktir. Şu parça yarıçapsa burada yarıçaptır. 3. Hipotenüs de 5 ise buranın 4 olduğu görülür. 4 Edirne. Merkezle teğet değme noktasını birleştir. Merkez teğetin değme noktasına teğete diktir. Burada zaten çeyrek çember olduğu için diktir. Yarıçap 4 ise burada 4, burada 4. 3, 4, bura 5, x'e de 1 kalır. 5 Bursa.
Bak merkez burada olsun. Merkezin teğet değme noktasına dik olduğunu biliyorum. Merkezden kirişe dik indirdiğimde şu parçanın şu parçaya eşit olduğu da biliniyor. Ne yazalım? Şimdi AC'ye ne diyelim? A diyelim. Küçük A diyelim. O zaman AB bunun iki katıymış. 2A. Dikdörtgen oluştuğuna göre çeyrek mantığını düşün. Burada 2A olur. CD uzunluğu 6'ymış. 2'ye bölünmüştü. Ne olacak? 3'e 3. Peki şu uzunluğun tamamı nedir? A artı 3. Dikdörtgen olduğu için bu da A artı 3. Bu uzunluk bir yarıçaptır. Şurada da çizsem bu da yarıçap. Bu üçgenin içinde bir Pisagor yardımıyla sen amacına ulaşabilirsin. Şöyle renk değişikliğine gidelim. A artı 3'ün karesi. A kare artı 6A artı 9 eşittir 3'ün karesi artı 2A'nın karesi 4A kare. Bunlar gider. Bunu bu tarafa atarsan A kare artı 2A eşittir 0. A parantezinde A artı 2 eşittir 0. A ya 0 veya A eksi 2. A negatif uzun olamaz uzunluk çünkü. Bir işlem hatası yaptık arkadaşlar. 9 artı işlem hatası şurada. Çok özür diliyorum. Görüyor musun? Oluyor öyle şeyler. Güzel. 9'lar gider. Hepsini bu tarafa at. 0 eşittir 3A kare eksi 6A. 0 eşittir A parantezinde 3A eksi 6. A eşittir 0 veya A eşittir 2 0 olamaz. AB'yi soruyor. Küçük a yerine 2 yazarsam AB 2 kere 2'den 4 bulunuyor. 6 Ceyhan. Bak tekrar söylüyorum. Merkez mi? Merkezi teğet değme noktasına ulaştır. Bu diklik sana yarayacak. Zaten merkez çaptan geçer ve 2'ye böler. 5, 5. Yarıçap 5 ise burada 5. Dik üçgene dikkat et. 5. Burada 13. 5, 12, 13 üçgeninden 12. Şıklarda 12 var diye atlama. Ne soruyor? Arabanın hızı saatte 60 km ise D noktasına kaç dakikada gider? Yani bak 60 dakikada 60 kilometre gidiyor. O zaman 1 dakikada 1 kilometre gider. Burada 12 kilometre olduğu için 12 dakikada gider. 7 Bursa. Merkezi gördün mü? Teğet değme noktalarını birleştir. Çünkü burada bir diklik oluşacak baba. Buraya kadar tamam.
2 neresiymiş? AB 7'ymiş. Nasıl bir yorum yapabilirim? Bu yarıçaptır. Dikdörtgen oluştuğu için yarıçap, yarıçap, yarıçap. Şu parça da yarıçap şuraya kadar. Tamamı 7 ise burası 7 eksi R değil mi? Şu üçgende Pisagor yardımıyla da bulabilirsin ama R yerine 3 yazdığımı sağlıyor. 3, 7 eksi 3, 4, 3, 4, 5 üçgeni. Neyi soruyordu? OB uzunluğunu soruyor. Zaten yarıçap 3'tü. 90, 45, 45'ten 3 kök 2 aranılan cevap olur. 8 Denizli. Şekildeki D doğrusu falan falan falan. Şimdi bak. Merkez mi? Kirişi indirdim mi? Kirişi iki eş parçaya böler. AB'yi. AP'yi pardon. 8'miş. 4'e 4 diye böldü. Şuraya R dersem, R dersem. Şu da bir yarıçaptır. R değil midir? Evet. BT'nin 6 olduğu verilmiş. Şöyle uzatırsam. Şurada yarıçap değil mi? Ezbersiz gidelim. Evet. İkizkenar, dik üçgendir. İkizkenar tabanı burayı iki eş parçaya böler. Mantığını anlıyoruz. Dikdörtgen oluştuğu için buranın da 6 olduğunu görüyorum. 6 artı 4'ten bura 10. Burada dikdörtgenden 10. Buraya yarıçap değil miydi? 10. Zaten R yarıçap. 9 Bursa. 10. soru. Bu tarz sorularda öğrencinin aklına ilk şu geliyor. Yani %99 uygulayacağız dedik. Uygulamadığımız durumlar da olur. Merkezi kirişe indirdim mi TT dik olur. Yani burada pek işim çıkmayabilir. Bir kuralımız daha vardı. Ne dedik? Çapı gören çevre açı 90 derece. Çap BD. Bunu gören çevre açı burası. Çapı gören çevre açı 90 derece işimize yarar. BC'ye Y diyelim. İki uygulama alanımız olacak arkadaşlar. Burada Öklit var. İndirilen E, B, D üçgeni indirilen yüksekliğin karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımına eşittir diyor. İlk bilgim bu. Burada da bir Pisagor yapalım. X'in karesi artı Y artı 5'in karesi eşittir. Onun karesinden 100. X'in karesi 12'ye. Y artı 5'in karesini de alalım. Y kare artı 10y artı 25. Bunu da pratik olarak karşı eksi 100 eşittir 0. Son düzenlemeyi yap. Y kare artı 22y eksi 75 eşittir 0. 75 25 ile 3'ün çarpımı. Aradaki fark da 22 ya. Buradan yola çıkayım. Y artı 25 çarpı y eksi 3 eşittir 0. Y buradan eksi 25 ya da 3 çıkar. Uzunluktur y negatif olamaz. 3. Zaten Öklit y yerine 3 yazarsan x kare eşittir 3 kere 12 36. X de bu Öklit sağlamasından 6 olarak bulunur. 10 Edirne.
11. Merkezi gördün mü? Teğet değme noktası %90 sonuç verir. Merkez teğet değme noktası. Diktir. Diktir. Bunun yarıçapı 12 mi? Burada 12, burada 12. Yarıçapı 3 mü? 3, 3. Şimdi buraya ben alfa dersem yöndeş açılardan paralellik var. Nereden biliyorum? Burada dik, burada dik. Demek ki paralel. Alfadır. Buraya da beta diyorum. Buraya ben ne diyeyim arkadaşlar? Y diyelim hadi. Hadi öyle bir yorum yapalım. Küçük üçgen 90 alfa beta, büyük üçgen 90 alfa beta bir benzerlik söz konusu. Küçük üçgende beta'nın karşısı, şöyle yapalım, temizleyelim. Küçük üçgende beta'nın karşısı 3. Büyük üçgende beta'nın karşısı 12. Küçük üçgende 90'ın karşısı y artı 3. Büyük üçgende 90'ın karşısı 18 artı y olarak da bulunur. 3'e böl 1, 3'e böl 4. İçler dışlardan 4y artı 12 eşittir 18 artı y. Bunu buraya, bunu buraya atarsan 3y eşittir 6'dan y eşittir 2. Y 2 ise bura 5 oluyor. 3, 4, 5 üçgeni. X de buna bağlı olarak 4 bulunuyor. 11 Denizli. Diyor, telifli soruya giremiyoruz. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.